Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Android Auto bağlantı sorunu nasıl çözüm ulaşabileceğinizi bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Video içeriğimize başlıyoruz. Öncelikle kablo bağlantını kontrol etmekte işleme başlayabilirsiniz. Telefonu ve konsolu yeniden başlatın. Uygulama izinlerini mutlaka da kontrol ediyorsunuz. Bunları yaptığınız takdirde Android Auto'da bağlantı sorunu çözüme ulaşabilirsiniz. Genellikle kablolu bağlantı yöntemlerinde bir temassızlık ya da işte eskiyen içerisinde bazı parçaların bozulduğu sistemlerde bağlantı sorunu yaşamanız oldukça normaldir. Cihazları açıp kapatarak da bunları deneyebilirsiniz. Dediğimiz gibi ekranda bahsettiğimiz adımları uygulayarak Android Auto'daki bağlantı sorununu direkt olarak çözüme ulaşabileceğinizi söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.